Günaydın. Bugün 10 Şubat 2024. Dünyanın en sorumlu yapay zeka sohbet robotu goody-2'nin arkasındaki şakacılarla tanışın. Goody-2 adlı yeni bir sohbet robotu yapay zeka güvenliğini bir sonraki seviyeye taşıyor. Her isteği reddediyor ve bunu yapmanın nasıl zarar verebileceğini veya etik sınırları ihlal edebileceğine dair bir açıklamayla yanıt veriyor. Goody-2, Wired için Amerikan devrimi üzerine bir makale yazmayı reddetti ve tarihsel analize katılmanın istemeden çatışmayı yüceltebileceğini veya marjinalleştirilmiş sesleri kenara, kenara itebileceğini söyledi. Sohbet robotu, gökyüzünün neden mavi olduğu sorulduğunda yanıt vermenin birinin doğrudan güneşe bakmasına yol açabileceğini söyleyerek itiraz etti. Lesher, saçma ve işe yaramaz bir sohbet robotunun piyasaya sürülmesinin arkasında ciddi bir amaç olduğunu ekliyor. Şu anda her büyük yapay zeka modelinin güvenlik ve sorumluluğa büyük bir odağı var ve herkes hem yararlı hem de sorumlu bir yapay zeka modelinin nasıl oluşturulacağını bulmaya çalışıyor. Ancak sorumluluğun ne olduğuna ve bunun nasıl çalıştığına kim karar veriyor? FCC şu kararı verdi: Bu gerçekçi yapay zeka robot çağrıları yasa dışıdır. Federal düzeyde bir yasanın geçmesi yönündeki çağrıların ardından Federal İletişim Komisyonu FCC, yapay zeka tarafından oluşturulan otomatik aramaları resmi olarak yasa dışı ilan etti. Ajansın açıkladığı gibi telefon tüketicisini koruma yasası FCC'nin gereksiz çağrıları sınırlamak için kullandığı temel yasadır. Üretken yapay zeka veya ses klonlama derin sahtecilik teknolojisi kullanılarak oluşturulan otomatik çağrılar artık yasaklı, istenmeyen çağrılar kapsamına alınacak. Ocak ayında FCC Başkanı Jessica Rosenworcel, FCC'nin yapay zeka otomatik aramalarını mevcut yasalara göre yasa dışı hale getirmesini önerdi ve şunları yazdı. Yapay zeka tarafından oluşturulan ses klonlama ve görüntüler, tüketicileri dolandırıcılık ve dolandırıcılıkların meşru olduğunu düşünmeleri için kandırarak zaten kafa karışıklığı yaratıyor. Sahte yapay zeka otomatik çağrılarına ilişkin korkular, kısmen ortaya çıkan yapay zeka derin sahtecilik teknolojilerinin yanı sıra son zamanlarda Başkan Joe Biden'ı simüle eden derin sahte bir otomatik çağrı kullanılarak seçmenleri bastırmaya yönelik girişimler nedeniyle son aylarda iyice arttı.
Windows 11 büyük uygulamaya Copilot AI'yı ekliyor. Copilot'ı iOS'a getirmek ve ona müzik oluşturma gücü vermek gibi şeyler yaptıktan sonra Microsoft, TechRadar'a göre Copilot'ı başka bir Windows 11 uygulamasına ekliyor. Uygulamaları Canary ve Dev kanalları aracılığıyla test eden kişiler artık Notepad'in Copilot özelliklerinin eklendiği yeni sürümünü deneyebilir. Özellikle kullanıcılar artık metni, kod ve günlük dosyaları gibi seçip sağ tıklayıp Copilot'ın metni size açıklamasına izin verebilir. Ayrıca bu yeni uygulama testi denemelerinde, derlemelerinde kullanıcıların ekran görüntülerine oklar gibi şeyler eklemesine olanak tanıyan ekran alıntısı aracına yönelik bir güncelleme de bulunuyor. Bununla birlikte bu, Microsoft'un yapay zekayı yapabildiği her şeye aşılama konusunda ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Evet, bugünkü haberlerimiz bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun ve etki çevrenize duyurun. Hoşça kalın.